YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Kudret Bey! Kudret Bey!
Ne oluyor?
Bakayım. Kudret Bey! Kudret Bey neredesin?
Hayrola Zümrüt Hanım? Paldır küldür nereye giriyorsunuz?
İşte buyur Kudret.
Bu ne destursuzluk Haşmet? Eski günleri mi özledin?
Bizde eski yeni yok Kudret. Bundan sonra baltamızı duvardan indirmeye bakar. Ondan sonra karşımızdaki düşünsün.
İndir bakalım o zaman o baltayı duvardan. Şöyle güzel de bir eğele, ondan sonrasını görürüz.
Konağını başına yıkmıyorum diye dua et. Kızıma laf ettim. Torunumu alıkoyuyorsun. Ha?
Ben kimseye sebepsiz laf etmem. Bir. İkincisi, torunun dediğin çocuk da bu evin çocuğudur, burada kalacak. O kadar.
Torunumu alıp götüreceğim ben. Bunu böyle bilesin.
Öyle mi? O zaman geç de al.
Anne!
Melek. Oh, anneciğim. Anneciğim.
Geldin mi geri? Babamla barıştınız mı?
Hayır Meleğim.
Melek. Biz seni almaya geldik Melek. Bizim eve geleceksin. Haşmet dedenin kanatları altında yaşayacaksın.
Melek gel bakayım kızım. Gel. Gel.
Melek.
Gel kızım gel. Gel kızım.
Melek.
Gel kızım gel bakalım hadi. Bakalım, hadi. Kızım gel bakayım gel.
Anneciğim gel.
Al.
Anneciğim.
Gelin de gel çocuğu buradan alın.
Melek.
Hadi.
Melek.
Alın bakayım şu çocuğu buradan alın.
Anneciğim. Anneciğim.
Melek gel bakalım kızım.
Kudret Bey yapmayın böyle.
Kimse benim torunumu bu konaktan alıp gidemez anlaşıldı mı? Hadi bakalım. Al, alın çocuğu.
Sen çok büyük yanlış yaptın. Bunun hesabını vereceksin. Yürüyün.
Melek. Anne Melek.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.